Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Küçükçekmece'den sesleniyoruz ve Aslan Emlak İnşaat firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Ünal Aslan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ünal Bey, burada çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var.
Evet,
Hatta diyebilirim ki babamıza dayanan, değil mi?
evet.
Burada ikinci nesil olarak bu mesleği sürdürüyorsunuz. Biz de diliyoruz ki inşallah üçüncü, dördüncü nesiller boyu daim olursunuz. Hep aynı kaliteyle, aynı güler yüzle birlikte.
İnşallah.
Burası Aslan Emlak olarak, tabii ki Ünal Aslan olarak diyeyim, sevgili babamız şu anda devam ediyor mu?
Hayır, 1999'dan beri ben devam ediyorum. Evveliyatında babama devam.
Bayrağı devraldık yani.
Yani 14-15 yıldır ben devam ediyorum.
<laughs> Değil mi? Daha da uzun yıllar olsun inşallah. Peki burada Aslan Emlak İnşaat deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli?
Aklımıza yapsat yapıyoruz. Kat taşılı. Efendime söyleyeyim. Arsa alıp satıyoruz. Yani değerinde alıyoruz. Bekletiyoruz, birkaç yıl sonra satıyoruz. Genellikle bizim prensibimiz öyle yani. Aldığımız malı hemen satmayız. Birkaç yıl bekletiriz, öyle satarız. Öyle daha ticaretli oluyor.
Değil mi? Keşfettiğiniz yerler oluyor tabii. Sizler geleceği biraz bizlerden daha iyi görebiliyorsunuz.
Ya İlla ki piyasanın içerisinde olduğumuz için takip ettiğimiz kadarıyla tabii ki evveliyatında mesela diyorlar buradan şey geçecek. Siz söyle, Kanal İstanbul geçecek. Bunu biz bir yıldır duyuyoruz. Yani bir yıldır da bizim elimizde olan gayrimenkullerin hiçbirisini satmadık mesela. Yani daha da değerlendirdik tabii ki yani.
Daha da değerlenmesini sağlıyorsunuz.
Arnavutköy'de bir dedikodu oldu. 4 katına yerler fırladı. 3-5 ay içerisinde. Bizim ama burada öyle bir fırlama olmadı ama o proje gerçekleşirse burada öyle, ora gibi olacak yani kesinlikle.
Değil mi? Peki o zaman biz de soralım, diyelim ki bizler neden buralardan ev almayı tercih etmeliyiz ya da arsa?
Evet. Vallahi öncelikle söyleyeyim, bu Küçükçekmece'nin harika bir manzarası var bu gölün burada. Çok güzel bir manzara. Arazide böyle şey engebeli olduğu için
Çok yüksekteyiz çünkü şu an, değil mi?
yani yüksekteyiz. Oksijen açısından çok güzel bir de. Arkadan Arnavutköy'ün o ormanlardan gelen oksijen, Karadeniz'den gelen oksijen hep bu taraflara geliyor. Efendime söyleyeyim.
Yeşille mavinin buluştuğu nokta mı diyelim o zaman?
Yeşil. Öyle öyle evet. Bir de gölümüz çok temiz mesela. Manzarası da güzel.
Değil mi?
Tabii.
Küçükçekmece Gölü gerçekten kesinlikle yani girilebiliyor aynı zamanda, o kadar temiz inşallah.
Kirliliği de yok. Tabii temizlendi. Yok, girilme yok da temiz temiz ama.
Uzun yıllar boyunca da
Girilme yok da temiz gölümüz. Bir de neydi buranın neden alabilirsiniz diye söyleyeyim. Havalanına 10 dakikada gidebiliyorsunuz burada. Hastaneler burada.
yollar değil mi? Her yere merkez açık.
Tabii kesinlikle. Tabii ki. Kalp Damar Hastanesi buradan 3 dakikaya gidebilirsin mesela. Esenler'e, otogara buradan taş patlasın 15 dakikaya gidebilirsiniz.
Ulaşım açısından da rahat ederler.
Havalanı da öyle. Yani Marmaray projesi bitim Halkalı tren istasyonu buradan 3 kilometre falan ya var ya yok. Yani harbiden İstanbul'un ortasında kalmış bir bölge bizim burası. Unutulmuş ama İstanbul'un ortasında kalmış bir bölge burası.
Değil mi? O zaman hem burada oksijen almak istiyorsak, güzel manzaradan faydalanmak istiyorsak, denizin yotuna, Küçükçekmece'mizin o görseline kavuşmak istiyorsak, doğru adres olarak burada Aslan Emlak'ı tercih etmeliyiz ki en keyifli yatırımlarda yaparak geleceğimizi garanti altına alalım bir anlamda.
Yani. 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 Yani.
Burada yatırım deyince burada hem yatırım anlamında sizlerle bu daireleri ya da evleri, arsaları almalıyız, hem de oturma anlamında. O yüzden biraz evvel bahsettiğiniz gibi oturarak buraya yerleşim olarak düşünecek olursak da birçok noktaya kilit nokta durumunda her yere bahsettiğiniz gibi çok kısa bir sürede o şehrin karmaşasını, trafiğini yaşamadan ulaşma şansı yakalıyoruz.
Evet. Yani. Yani düşünsenize bir Cerrahpaşa'ya gitmeye kalkın, buradan bir saate gidemezsiniz ama hastaneler kendi yanında hepsi. Kadın doğum hastanesi olsun, kalp hastanesi olsun. Yani.
Peki efendim, hedefler arasında neler var diyelim o zaman?
Ya hedefler arasında bizim bağlantımız emlak, sonra inşaat geliyor. İşte büyütebildiğimiz kadar Allah nasip ederse büyütmeye çalışacağız ileride.
Peki bizler sizleri tercih ederken yapım olarak, çünkü kaba ve anahtar teslimi inşaat yapımında da bizlerlesiniz.
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
Ya illaki yapılan müteahhite öncelikle yaptığı binalara bence bakmaları lazım.
Referanslar diyorsunuz.
Yani kesinlikle o yaptığı vatandaşa ulaşıp nasıl birisi teslim etti mi, zamanda teslim etti mi, efendime söyleyeyim dediği gibi aynı kalitede size yaptı mı?
Kaliteli teslim etti mi?
Onlara dikkat etmeler gerekir yani.
Eğer ve bunu da gelerek buraya bizzat konuşarak elde etmeleri gerekir ki doğru adreste olduklarını anlasınlar diyoruz.
Yani kolay ya.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
İnşallah yıllara varan bu kaliteli hizmetinizin daha nice uzun yıllar boyunca bizlerle olmasını diliyoruz. Saygılar olsun efendim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Küçükçekmece Aslan Emlak İnşaat'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.